8 Mart Kadın Emekçilerinin Günü, emekçi kadınlarının günü. Hepinize hoş geldin diyorum. Her günümüzün böyle olmasını temenni ediyorum.
Ben seni
Burada da görüyorum ki bütün arkadaşlarımız, bütün kardeşlerim, annelerim, kız kardeşlerim, bacılarım hepsi buradalar. Çok teşekkür ediyorum bu etkinliğimize katıldığınız için. Biz kadınlar olarak, bir kadın belediye başkanı olarak da çok şeyler yapıyoruz. Ceyhan'a bir kadın eli değdi. Söz uzatmak istemiyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Mevlam biri çok dert vermiş, beraber derman.
Açılan gülü süsler.